Abi ben bu arabaya ne yazayım? Gel şimdi ben ne yazdım gör. yedi sekiz milyonluk bir araba. İki tane ekspertiz gezmiş bizden önce. Ne yazdım? Motor kaputu çıkma değişen, sağ ön çamurluk, sol ön çamurluk çıkma değişen, sağ sol kapılar çıkma değişen. Gel şimdi gösterelim. Emir göster şuralara bak. Çizmiş. Bak gel şimdi bu tarafa doğru Emir. Burayı göster. Bak burayı çizmiş. Şimdi kapının içini göstereceğim. Çek. Bak bir, iki, üç. Alttan çizmiş dört. Arabanın her tarafını çizmiş. Arabadan korkuyorsanız bakmayacaksınız abi. Geçen de söyledim bunu. İçini çek Emir. Şöyle herhangi bir ezik var mı? Yok. Görüyor musunuz? Ön panel. Bak podiye bak göster Emir. Bak kurt ağzına verip arabayı çekip düzeltmişler. Bakmışsın, anlamadın. Tabii seni kınamıyorum. Arabayı gönderdin. Çamurluklar, ön panel, motor kaputu. Gel şimdi bu tarafa doğru. Bak şimdi göster. Aşağıya doğru cam direğini değiştirmişler. Aşağıyı göster. Bak.